Evet arkadaşlar, P S P PES iki bin yirmi ile karşınızdayım. Bu da bir sorudur. Avrupa C Ligi'ne Efsaneler ve Ele-, Erzurumspor, Gençler Birliği, Ankaragücü eklensin mi?
Miro para el cielo, me mira la gente, para ellos yo soy diferente.
Eğer di-, diğer ligleri ekleyeceğim. İstenirse Gençler Birliği, Shakhtar Donetsk yerine Erzurum Vejra'ya, Adana Demirspor'a Gençler Birliği eklenecek. Efsanelerde Kulüp Brugge, Young Boys veya Red Bull'a eklenecek. Tabi çoğunluk ne derse olacak arkadaşlar. Eklensin mi dediğim takımlar eklenilmesin mi?